O katımı oyununu oynayacağız tabii ki de. Yükleniyor şimdi arkadaşlar. Yüklenmedi.
Player one, choose.
Köpek. Köpek balığı nerede arkadaşlar? Köpek balığı. Köpek balığı yok. Köpek balığı. Köpek balığı şurada arkadaşlar.
Bu işi yıllardır yapan oda dolusu insanı eleştirmek
Aa. Heh, tamam. Bunu öldürmesi kolay. Ben hep bunu öldürüyorum.
Onu kurtarırsan dile benden ne dilersen.
Hmm. yirmi atacağız arkadaşlar. yirmi. Hadi be. Aha! on dokuz atalım. on dokuz atarsak ne olur?
İçinden geldiği gibi bir demek ve o da çok mutlu.
Aa.
İçinden geldiği gibi yaşamanın mutluluğu benzersiz. Tıpkı Intense gibi.
Sonunda biraz daha ileriye gittik arkadaşlar. Aa, atamıyoruz arkadaşlar biz. Tekrardan başlatalım. Ben köpek balığını almayacağım ya da arkadaşlar. Şunu alacağım ben. Şunu daha çok seviyorum. Çok iyi karakter. E ben interneti kapattım. Heh. Tamam. Şimdi yükleniyor.
İkinci tabağa en lezzetli tabağı arıyoruz ve açtım.
Uy. on dört atar, on dört atacağım.
Bu tabak tamamdır arkadaşlar. İkinci tabaktan sonra bu tabak on numaradır.
Oo. Aa.
Unutmadan, tadımı unutmak istemiyorum. Hemen paramı alıyorum. Günün ilk iki bin beş yüz lirasını aldım.
yirmi. on dokuz ya da.
Hemen dördüncü tabağıma en güzel tabak ilan ediyorum bugünün ve veriyorum.
yirmi.
En beğendiğim tabak bin beş yüz liramı verdim.
Atamadık. Atacak kesin.
Tabağım da güzeldi.
Oh yes, bilebildim.
Hakkını yemeyeceğim, lezzetli bir tabak. Ve üçüncü tabağıma düşüktü ama ona da kıyamayacağım, dört yüz.
Aa, az daha atıyordum be. Ya arkadaşlar ben bu oyunu sevmiyorum.
Siz Hasan'a küs olduğunuz için Hasan'ı kötülemek için bağlandınız.
Ne için böyle bir şey yaptın?
Hasan'la küs olduğu için.
Eee hangisini oynasam?
Ya Hasan'la e, Fatma'nın eşi küs.
Brawl Stars oynayacağım. Ee.
Çok güzel değil mi?
Yükle, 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 yükle.
Allah'ın mucizesi.
Böyle dal.
Benim diyen kuyumcu böyle bir şaheser yaratabilir mi?
Böyle. He, interneti açacağız. Unuttum. Reklam çıkmasın arkadaşlar. Reklam çıkmasın diye yaptıydım.
Aramakla bulunmuyor ki.
Babanın da yapmadığı babalığı benim babam yaptı.
Allah Allah.
Kimse ağzını açıp orada tutup da ee, sen anneliği bak bak canım dokuz ay karnında taşıyarak
Fatma nasıl yapmamışım ben annelik Fatma? Zaten bu çocuk yedi yirmi dört benim yanımdaydı. Nasıl yapmamışım?
Karakterimizi değiştirelim.
baba da çocuk yapıp kenara çekilip baba olamaz. Halil de yapmadı.
Tamam işte Fatma,
Şunu alacağım.
Ben de yapmadım.
Hamza'yı düşün Fatma. Benim çocuğumu düşünme.
Hamza beni ilgi, Hamza beni ilgilendirmez. Benim iki çocuğum var.
Çok iyi karakter arkadaşlar bu.
Baktım çocuğuma zaten annelik yaptım yani.
Onu Hamza Hasan değil. Hamza Hasan konu kapatalım.
Seni ilgilendirmez.
E yüklenmiyor.
Konu onu bu çocuğu rezil edemezsiniz.
Heh.
Hamza Hasan kim?
Siz bu çocuğun Hamza benim eşim.
Sizin eşiniz mi?
Ee, evet.
Sizin eşiniz olduğu için mi kardeşinize böyle şeyler söylüyorsunuz yoksa?
Hamza'yla Hasan Aha, aynen küs olduğu için.
Hayır, ben de diyorum ki benim ablamla aramda hiçbir şekilde sorunum yok. Tüm sosyal medya mecralarında arkadaşız. Hasan'dan kaynaklı, Hasan'ın yanındayken ben ablamla konuşmam. Onun haricinde ablamla konuşmaya çalışırım. Hasan'dan kaynaklı e, Ayşe ablam çoğu kardeşlerle küs zaten. Vefat eden ablam var Hatice vefat etti. Ablamın mezarına bile gelemedi Ayşe Hasan'ın korkusundan.
Ben görüşmek istemiyorum
Ee.
Mezarında küsler,
çoğu kişiyle.
Aks bir oksarı gü.
Ben canımın istediğiyle görüşürüm, canımın istemediğiyle görüşmem.
Hatice de küstü, babamla da küstü. Sorun küsüp küsmeme değil.
Bu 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 bu.
Küsmeme değil, sorun Halime sorun. Sorun Halime. Sorun Halime'ye gidin bak bak.
Au, az daha öldürüyordum var ya.
Şimdi Halim Taner'e sorsam bu çocuk yedi buçuk aylıkken Halim Taner senin bilgin var mıydı desem bilgim yok diyecek. Ama bu da yalan.
Halim
Oynayacağım ben.
Kız kardeşi biliyordu.
Bey biliyor muydu diyorsunuz?
Ablası bağlattı. Yürek yemiş yani onlar.